Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte taş kağıt makas oynayacağız arkadaşlar. Eğer kim yenilirse şunların arasından bir tane seçecek. Çok kötü cezalar var ama arasında bazı iyi cezalar da var arkadaşlar. Haydi videoya geçelim.
Evet ve tam 10 tane var arkadaşlar ceza. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi taş kağıt makas yapıyoruz. Taş, kağıt, makas.
Arkadaşlar yenildim. Şimdi çekiyorum arkadaşlar. Acaba inşallah iyi bir şey çıkar. Şunu seçtim. Arkadaşlar nasıl olduğunu bilmiyorum. Ben sevdiğim arabayı nasıl edeceğim? Ay şansım.
Evet arkadaşlar, en kötü ceza galiba bu. Arabayı eziyorsun. Biliyorsunuz bu YouTube'da en önemli şey arabalarımızdır. Ama o ezecek şu anda sevdiği arabasını.
Arkadaşlar şimdi uygulamaya geçelim. Arkadaşlar ömrümü bitiremediğim arabayı nasıl edeceğimi düşünüyorum.
Hep şampiyon şampiyon demişti. Şimdi de ezecek.
Hadi arkadaşlar eziyorum.
Evet,
Arkadaşlar eziyorum 3'ten geri sayıp.
çok sağlam vurman lazım.
2, 1. Arkadaşlar istesem de vuramıyorum.
Ben vurayım istersen.
Kaçıyor arkadaşlar. Sen de vurabilirsin, deneyebilirsin.
Ben vuracağım çünkü acıyor. Şimdi içinden geçtik arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güçlü olduğunu size yarışmalarda da söylüyorum. Çok güzel bir araba var. Arkadaşlar hiçbir şey olmadı. Hiçbir yerinde çizik bile yoktur belki.
O kadar da topukla vurmuştuk. Eğer şunlardan, plastiklerden seçseydi kırılmıştı. Şunu seçti, sevdiğini seçti ve kazandı. Dürüstlük de çok önemlidir. Yalandan sevmediğini seçseydi kırılırdı.
Evet arkadaşlar. Diğerine geçelim. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Arkadaşlar ben yendim. Bu sefer o seçiyor.
O zaman şöyle seçeyim.
Arkadaşlar inşallah kötü bir şey gelir. O kadar kötü bir şey var.
Umarım arabayla ilgili bir şey gelmez. Evet arkadaşlar. İyilik. Bir sıra yapma. Bir hakkım var. Eğer kötülük çıksa bile ben bu sıramı yapmayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da şans işte. Ne yapalım? Başta yapalım. Haydi senin bir hakkın var.
Bir sıra boyunca yapmayacağım. Çok mutluyum şu an.
Taş, kağıt, makas. Arkadaşlar yine yenildim. Şimdi kötü bir şey çıkacak sanıyorum.
Kötü bir şey çıksa daha güzel olur aslında.
Arkadaşlar kusuruma bakmayın ama diğer videoda girişi hoş yapamayacağım. Çünkü kağıtta öyle yazıyor arkadaşlar. Kuralları duymamız lazım.
Arkadaşlar çok kötü. Diğer videoda iğrençliğin çok olacağını düşünüyorum. İğrenç bir şekilde videonun girişinde konuşacak. Artık en kötü şey galiba ona çıktı şu an.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Arkadaşlar kağıt beni kurtarır diye düşündüm ama maalesef yine yenildim.
O zaman o çekiyor. Kötü cezaların gelmesini istiyorum.
İnşallah güzel bir şeydir. Arkadaşlar kamerayı 20 saniye tut geldi. Her şey bana kötü şeyler geliyor arkadaşlar. Demek ki bu videoda şansım hiç yok arkadaş.
Evet arkadaşlar 20 saniye ile kameraman değişiyor.
Evet arkadaşlar şu an kamera onda, çünkü biz sohbet edeceğiz 20 saniye. Arkadaşlar çok değişik bir duygu diyemem aslında. Çünkü havası yok. Arkadaşlar kameraman da kendini Evet şu an tabii işi seve seve yapıyor ama biz zorlamıyoruz arkadaşlar. Neyse bitti süre.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Arkadaşlar baştan yapıyoruz.
Bu sefer ben ceza yemek istiyorum.
Taş, kağıt, makas.
Yine olmadı. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Yine olmadı arkadaşlar.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas. Arkadaşlar ben yendim. O seçiyor.
Evet arkadaşlar. Şöyle seçeyim. Aslında seçmenin bir anlamı yok. Yine de göstereyim. Videoda 30 saniye boyunca konuşma. Ama ben kullanıyorum hakkımı.
Arkadaşlar çok güzel bir ceza.
Hatırladıysanız bir sırada atla.
Üf ya.
Evet şu an 30 saniye şeyini atladım. Güzelce konuşacağım demektir.
Arkadaşlar baştan yapıyorum. Taş, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Arkadaşlar ben çekiyorum.
Hakkım çok işe yaradı. Cezayı çekmeden ona geçti.
Arkadaşlar pas çıktı. Oyun burada bitti galiba.
Arkadaşlar her videoda kan kazanıyor. Yine bana pas çıktı arkadaşlar. O yüzden oyuna devam edemem. Video bitti.
Evet arkadaşlar, en az cezayı yediğim için ben kazandım ve o da bu kadar kağıt boşa gitti. Hemen pas çıkardı ve bu videoda da yenemedi. Abone olmayı unutmayın, like atın ve bay bay.
Bay bay.